Bir zamanlar dağların arasında Karanfil Diyarı adında eski bir kasaba vardı. Mor karanfilleri her gece ışık saçardı. Ama bu karanfillerin neden parladığını kimse bilmiyordu. Sadece bir efsane vardı. Karanfiller ışığını kaybederse kasabada kaderini kaybeder. Kasabada yaşayan dört arkadaş Lina, Aras, Mira ve Tuna farklı olsalar da ayrılmazlardı. Bir akşam kasabayı kaplayan karanfiller ilk kez ışık saçmadı. Mor parıltıların yerini karanlık bir sis aldı. Kasaba halkı panikledi. Lina evinin çatısından uzaktaki karanlık tepeyi fark etti. Sisin oradan geldiğini anladı. Dört arkadaş bir araya geldi ve Lina karanlık tepeye gitmeyi önerdi. Diğerleri tereddüt etse de kasabayı kurtarmak için kabul ettiler. Yola çıktılar. Yükselen sis ve garip sesler onlara eşlik etti ama birbirlerine destek olarak ilerlediler. Tepeye ulaştıklarında sisin kaynağında parlayan bir mağara gördüler. Mağaranın girişinde eski bir yazı vardı. Aras yazıyı okudu. Karanfillerin ışığı yalanlarla örtülen gerçeği bekler. Meğer sisin nedeni kasabadaki bir sırmış. Dört arkadaş kasabaya geri dönüp bu sırrı çözmeye ve karanfillerin ışığını yeniden yakmaya karar verdiler.